Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bir karlı Gümüşhane sabahından, sabah değil gerçi artık akşama doğru geliyor. Bir karlı Gümüşhane günden merhabalar. Şimdi arabayı çalıştırmaya geldim. İki arabayı da. Bakalım nasıl çalışacak mı merak ediyorum. Kediden çok umutluyum da Egea'dan bakalım. Çünkü hava akşam -5 -6'lara kadar düştü ve araba bir gündür hatta 1,5 gündür yatıyor. Muhtemelen çalışır evelallah da. Şöyle bir Egea'ya start verelim. Çocuklar da burada karda kayıyorlar. Şöyle. Oh, bayağı kar. Şöyle Allah ya bismillah diyelim. Ay. Silecekler kapalı. Kontağı açayım. Direksiyon kilitlemiş, bir dakika. Müziği kapatalım. Ya Allah ya bismillah. Şu an 0 derece diyor. Çalışır herhalde. Biraz gaz vererek de olsa çalıştırdı kendini. Evet, park lambaları da yakalım. Evet. Egea'da no problem. Hava iyi soğuk ama. 0 derece gösteriyor ama gerçekten iyi soğuk. Böyle de efsane durdu. Şimdi bir kediyi de çalıştırayım. Bakalım parksiz karşılıyor mu bizi? Tabii ki karşıladı. Çocuklar da kayıyor burada. Şimdi bir de kediyi deneyelim. Oo, biraz kapı buz tutmuş. Peçeteyi yukarı atalım. Yine düşecek oradan ama şu koltuğu bir temizleyeyim. Hep kar girdi içine. Ayt. Şimdi kediye de bir ya Allah ya bismillah diyelim. Işıklarımız sönsün. -1,5 diyor. <laughs> Demek ki daha soğuk. Ege biraz ya yalan söylüyor ya bu yalan söylüyor. Bismillah. Evet. Güzel bir start bu da verdi. Zaten çalışacaklarından emin gibi bir şeydim de. Sonuçta kul yapısı. Güzel. İkisi de bir çalışsın. Şu arabamızda. Ha, iyi soğuk var ama.
Şu anda yani kedi biraz gitmesi zor olur. Çünkü yaz lastiği, kedi diyorum, Egea'nın direkt yaz lastiği olduğu için gitmesi zor olur. Şöyle bir uzaktan çekeyim size. Gayet iyi şu anda durum. Plakalar artık okunmayacak derecede. Ama çalışmaktan yana bir sıkıntı yok evvelallah. Lensimize biraz su damlası gelmiş. Diğer lense geçelim. Biraz böyle ısınsınlar çalışmışken. Şimdi arkadaşlar hiç beklemiyorduk normalde böyle bir karı. Ama bir anda geldi. Şu diğer lense su mu gelmiş? Bunu bir temizleyeyim bir dakika. Evet, şu anda güzel. Şu anda bir sıkıntı yok. Böyle güzel bir çalışsınlar. Çalışın bakalım. Ya şu anda var ya aslında böyle çok canım istiyor dolanmak arabalarla ama arkadaşlar çok tehlike. Burada şu anda hep buz. O yüzden çok da fazla böyle zorlamak istemiyorum. Kedi dumanı veriyor ya. Buhar çıkıyor oradan, gözüküyor mu size bilmiyorum. Egea'da bir şey yok. Egea küçük motor. Ama kedi harıl harıl kendini ısıtıyor şu anda. Isıtsın güzelce. Ama çalışmaktan yana öyle şeylerinden yana bir sıkıntı yok ama bu karda dediğim gibi arkadaşlar, hele de Gümüşhane gibi bir yerde cesaret edip de açıkçası yola çıkmak istemiyorum yaz lastikleriyle. Sıkıntı. Kediyle çıkarım da o da şu an çok kar, onun buzunu çözene kadar, şey yapana kadar ve akşam oldu. Yerler buz. Yerler acayip kayıyor. O yüzden hiç böyle dursunlar. Hiç zorlamayacağım. Böyle arkadaşlar ufak bir şey çekmek istedim size. Çünkü gerçekten böyle bir kar beklemiyorduk. Böyle çok da aşırı fazla yok gibi görünüyor ama aşağı yukarı yani 5-6 santim var gibi yerde. O yüzden zorlamayacağım ya, dursunlar ama şu görüntü beni benden aldı ya. Çok iyi duruyor böyle. Böyle Amerikan Park falan. Kedinin lambaları şu an göremiyoruz. Güzel ya, güzel pozisyon. Güzel açı. Şöyle ikisini de.
Böyle arkadaşlar, size bir ara görüntü çekmek istemiştim. Umarım beğenmişsinizdir. POV görüntüleri bayağı seviliyor. POV'a devam edeceğiz muhtemelen. Böyle arkadaşlar, Gümüşhane'de durum bu. Bende durum bu şu anlık. Arabalar zaten ısınıyor. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum Ayyıldız Ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.